Merhaba arkadaşlar. Bugün Huobi'nin Prime Fest etkinliğini detaylı olarak inceleme gerçekleştireceğim. Buraya girdiğiniz zaman şöyle bir tablo sizi karşılıyor. Birinci Star Card, ikinci Star Card, üçüncü Star Card şeklinde. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman burada gözüktüğü üzere beş tane var. Zaten siz sisteme kaydolduğunuz zaman birinci kartı otomatik olarak size bu kartı hediye ediyor. Şimdi arkadaşlar burayı daha iyi anlamak için bir etkinlik rehberine göz atacağız. Burayı komple etkinlik rehberi açıklıyor. Şimdi arkadaşlar burada gizemli kutu etkinliğini bir detaylı inceleyelim. Üçüncü adım gizemli kutuları oluşturun. Aynı seviyedeki beş kart toplayarak gizemli bir kutu kazanabilirsiniz. üç yıldızlı bir kutuda on bin U S D T'ye kadar büyük ödüller var diyor arkadaşlar. Yani burada şans biraz da. Şansınız yaver giderse on bin U S D T'ye kadar büyük ödül kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Dördüncü adım, nadir N F T'ler kazanmak için daha fazla kutu alın. Nadir N F T'ler içerebilen sınırsız gizemli kutular kazanabilirsiniz. Ne kadar çok kutu açarsanız kazanma şansınız o kadar artar arkadaşlar. Bunu da altını çizerek belirtelim. İpuçları var. Her gün üç yıldızlı bir kutu açan ilk kullanıcı on bin U S D T değerindeki büyük gizemli kutu ödülünü kazanır. üç yıldızlı kutu için oluşturulan balina kartının aynı gün alınması gerekmektedir. iki. Etkinlik sona erdiğinde daha fazla yeni kart verilmeyecektir. Ancak etkinlik bitiş saatinden sonraki bir gün içinde mevcut kartlarınızla gizemli kutular almaya devam edebilirsiniz. Bundan sonra kartlarınızın kullanma süresi sona erecektir. üç. üç seviye kart ve gizemli kutu vardır. Kutu seviyesi ne kadar yüksek olursa içindeki ödüller de o kadar büyük olur. dört. Aynı seviyeden beş kart toplayın ve bunları o seviyedeki gizemli bir kutu ile değiştirin. beş. Her şanslı kullanıcı aynı anda en fazla beş kart kazanabilir. Yani arkadaşlar buradaki beş madde buradaki konuyu özetliyor diyebiliriz. Burada arkadaşlar biraz da şansınızın yaver gitmesine bağlı. Büyük bir ödül de kazanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğimiz gibi burada Huobi'de bu etkinliğe katılın. Diğer etkinliklerinde zaten kanalda detaylı olarak anlatımını yapıyoruz arkadaşlar. Bu etkinlikler size kazanç sağlayabilecek etkinliklerdir diyelim. Yatırım tavsiyesi değildir. Detaylı analizdir diyoruz ve videoyu sonlandırıyoruz.